Evet agalar beyler. Bugün bütün çaylar benden. Anlatabiliyor muyum? İçinden içebildiğiniz kadar ata ağızlılar.
Selami. Saçmalama Selami. Batıracak mı bizi Selami? Tamam anladık. Sanem geldi diye çok sevinçlisin de olmaz öyle şey. Arkadaşlar e, Selami'nin kusuruna bakmayın, saçmalıyor. Sadece ilk çaylar ondan.
Ulan aklıma geldikçe deliriyorum ha. Ya Esin o adama kızacağına geldi beni fırçaladı ya. Olacak iş mi? Ondan sonra yok Şevkat sinirli, yok Şevkat kavgacı.
Yani abisinin sen de çok böyle ponçik pofidik bir insan değilsin yani.
Senin de sağın solun belli olmuyor ki be abi.
Ben sinirimi gördünüz oğlum?
Sakin ol abisin, sakin ol.
Ş Şevo, oğlum e, galiba vermiş olduğum bu çay sende böyle sinir kat seviyeni yükseltecek etkilerde bulundu. E, ben sana bir papatya şey yapayım baba.
Oğlum bak biriniz daha bana sakin ol derseniz çok kötü olay çıkar, haberiniz olsun ha.
Hah, bravo. Yine Şevkat aynı Şevkat. Öfkenden uçan da kaçan da kurtulamıyor.
Yok iş, e, sen yanlış anladın.
Yanlış falan anlamadım. Neyse ben Cuma'yı arıyordum zaten. Sonra konuşacağız seninle.
Al işte ne yanlış anladınız sizin yüzünüzden.
Allah Allah, dün yediğin hurmalar bunlar, dün yediğin hurmalar.
Burama kadar geldi ya.
Ata ağızlı.
Efendim? Ne demek la vazgeçtim? La oğlum otuz karton yumurta dedin getiriyoruz işte. La ne demek vazgeçtim? Önceden haber vereydin o zaman. Ben şimdi ne yapacağım bu kadar yumurtayı? Kime satacağım? Lan... Tamam dur ben geliyorum, orada konuşacağız. Tamam.
Senden bağımsız mı köpürdü bu, seninle bir ilgisi var mı? Neyse benim konuyla ilgim yok. Bizim başka bir işimiz yok muydu hanımefendi, hatırlatırım.
Var Cuma, hadi gidelim.
Ne oluyor oğlum sizde, neler oluyor? Ben vallahi çok acayip yerlere gidiyor konum.
Taşla şunları içeri.
Kahve yok kadı olmuş.
Öyle mi? Afiyet olsun.
Sizden bunları duymak vallahi bizi mesut etti. Çok teşekkür ederiz efendim.
Hakkınızda hemen bir eleştiri yazısı kaleme alacağım Jumar Üstad. Yeni resimlerinizi de sabırsızlıkla bekliyor olacağım.
O iş bende veya hiç merak etme halledeceğim, o iş bende. Tablo dediğin nedir? Borununkini böyle hop koyarsın geçer. Ondan sonra gelsin paralar, gelsin paralar aksın böyle çakır çakır. Diye öyle düşünen sanatçılardan hiç hoşlaşmam ben. O, o, o onu şey yapan. Ben size yol çekeyim isterseniz, hiç tasvip ettiğiniz hareketler değil, manyaklar yani. Buyurun efendim ya. Tamam galiba bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
İyi günler olsun, iyi, iyi günler olsun.
İyi günler.
İnşallah kırmızıya takılmazsınız bakalım. Hayırlı yolculuklar, güle güle. Güle güle, güle güle.
Şşt! Ol sen. Yemin ederim yirmilik bir damacana aç. Adamın arkasından dökeceğim böyle şerefine lok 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 lok. Şevkat sen de gir şu camdan Jumer'in şerefine. Hadi aslanım be. Vallahi bir kuruş para almayacağım yemin ederim. Bundan sonra o kırılan camdan para alan zaten züğürdün ta kendisi.
Ha Cuma bağırma, başım ağrıyor Cuma. Bağırma başım ağrıyor. Ondan sonra sinirli diyorlar, bilmem ne diyorlar ya.
Kim ne diyor? Ne oldu şimdi? Niye sinirlendi ki? Ben burada mutlu mesut bir şey anlatıyorum ya.
Boş ver onu, derdin ne senin? Niye bağırıyorsun?
Benim derdim ne? Benim derdim ne? Benim derdim ne olacak ki artık? Benim derdim falan yok be ya. Yemin ederim iç sıkıntımın hepsini evrene gönderdim. Ben biliyor musun? İlk tablosunda keşfedilen çok ünlü bir dahiyim. Haberin olsun.
<laughs> Hey Cuma. Dünya senin kuyruğundur. Peşinden gidersen başın döner ve sen nereye gidersen peşinden gelir Cuma. <laughs>
Yani kısaca yüreğinin götürdüğü yere gitme demek istiyorsun bana Niko. Öyle yapacağım be ya. Vallahi artık bütün iç organlarımı bağışlayacağım. Yüreğim, böbreğim, dalağım hepsi ayrı yere gitsinler yemin ederim. Bundan sonra nirvanalardayım ben. Öyle bir tripte kafadayım ya, haberiniz olsun.
Cumacığım tabii git. Git istediğin yere git. Ama önce çayları öde, ondan sonra git.
Vay, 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 vay. Yemin ederim siz iyice kafayı yemişsiniz be ya. Mahallecek talih kuşu konmuş kafanıza. Bu çarşıdan bir tane dahi sanatçı çıkmış. Sen hala iki çayın hesabını yapıyorsun bana be ya. Ay ne oldu? Oğlum küçük esnaf olama, küçük düşünme be. Vallahi bak. Ne oldu senin Avrupa kafan acaba o sen? Ha? Ne oldu Avrupa kafan? Döndün geldin yine bize. Kafanı değiştir lütfen, böyle olmaz ama yani. Sanatçıyla konuşuyorsun sen de bir yerde.
Çok güzel, çok güzel. Aferin oğlum, bravo. Tamponu ikiye böldün lan.
Bravo.
Tamponu ikiye böldün lan.
Adama göre yapmayın Allah Allah.
Ha, körün istediği bir göz. Allah verdi iki göz. Dur geliyorum.
Kusura bakma sen de Esin, biraz böyle arabanı cızdırdık ama ben onu halledeceğim, sıkıntı yok.
Var. Hem de çok büyük bir sıkıntı var Şevkat. Hayır ben anlamadım ki siz nereden alıyorsunuz bu ehliyetleri? Daha şuraya yanaşmayı beceremiyorsun ya.
Kızım ne diyorsun ya, alt tarafı bir çizik. Tamam halledeceğiz.
Ben altını üstünü bilmem Şevkat. O tampon değişecek.
Ne diyorsun kızım ya? Pastacıyla hallolur bu.
Oldu canım. Ben kimseye Esin Uçar arabasının tamponunda pastacılarla dolaşıyor dedirtmem.
Tamam yani halledolsun, değiştireceğim tamam.
Hemen değiştireceksin.
Tamam hemen değiştireceğim. Gideceğim hemen tamponcuya diyeceğim ki kardeş bana tampon ver diyeceğim. Alacağım tamponu takacağım getireceğim. Değişmiş olarak sana vereceğim arabayı tamam.
Aferin. Sen de ver şunu.
Al.
Bu kızın içine ne kaçtı arkadaş ya? Ben anlamadım. Şeytan mı kaçtı bu kızın içine? Sayaklılar mı kaçtı? Ne oldu ya?
Kardeşim ee, mahalle tozu kaçmış genzine.
Abi senin sen ne yaptın kıza?
Ha ben ne yaptım oğlum? Ben ne yaptım? Görmedin mi kız bir anda kendi kendine esti gürledi, patladı, esti gitti ya.
Tamam sakin ol.
Bana bak. Bu tampon da pastayla mastayla geçmez. Anladın mı? Git tampon al bir tane.
Doğru.
Hadi bakayım yan sanayi alma, orijinal al. Kurnaz.
Geç. Ya Esin, amma surat astın tamam ya. Alt tarafı bir atar gider yaptık. Ama bak günlük dozu aşmadım yani.
Ha artık atarı gideri karneye mi bağladık? Öyle azına çoğuna mı bakacağız? Bahar, bir baksana sen bana.
Ne oldu ya?
Bu ev Dingo'nun ahırı mı böyle girip çıkıyorsun sen?
Ne var ya? Merdiveni bıraktım.
Nasıl ne var ya? Bu bahçeye girdiğin zaman bu kapıyı kapatacaksın. Ya tavuklar kaçsa?
Kaçmadı ama. Unutmuşum ben. Sen kapatıver, ne olacak?
Bak bak bir de emir veriyor. Bahar, benim asabımı bozma. Senin için kötü olur ha.
Esin ne yapıyorsun ya? Saçmalama Allah'ını seversen.
Sen karışma.
Canım asabının bozulmasını istemiyorsan serin yerde sakla.
Bak ya, laflara bak sen. Ay yok ben buna dalarım ya. Bak, dalarım ben buna.
Ne diyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Dalarım gel buraya.
Ya, ya ne yapıyorsun Esin? Saçmaladın artık. Niye durduk yere olay çıkarıyorsun ya?
Ne durduk yeresi ya? Görmüyor musun ne yaptığını? Kapıyı açık bırakmış. Ya tavuklar çıksa gitse zaten ben hep haksızım değil mi? Hiç ben haklı olmayayım. Ben burada senin tavuklarını düşünüyorum. Ama sen düşünmüyorsun tavuklarını. Ben niye düşünüyorum ki zaten?
Şş, ne oluyor buna ya? Vallahi git konuş şununla, elinden bir kaza çıkacak.
Ya tamam kusura bakma Bahar. Ya bu ara biraz heyheyleri üzerinde anlamadım ya. Herhalde yediği bir şey dokundu.
Bence yediği bir şey değil de yemediği bir şey dokunmuş ona. Vallahi bak bir daha olursa döverim.
Tamam kız sen de uzatma. Hadi git evine. Hadi.
Şevkat!
Ah, ya yine ne oluyor arkadaş ya?
Bin kere söyledim ya. Ya bin kere söyledim ya.
Ne söyledin Esin?
Alışveriş listesini. Benim evde de yiyecek hiçbir şey yok, sende de yiyecek hiçbir şey yok. Biz ne yiyeceğiz akşam? Taş mı yiyeceğiz?
Ya tamam sakin ol Esin. Bunun için bu kadar bağırılır mı ya? Aşk olsun. Dışarıda iyi veririz, ne yapalım?
Ah ne güzel, hemen kolay yolu buldun değil mi? Çıkarız dışarıda yeriz. Bu bir sorumluluk meselesi. Yapamayacaksan bari söyleseydin ben alsaydım.
Ya iyi de Esin, gündüz dükkanda çalışıyorum, akşam taksiye çıkıyorum, ne yapayım?
Bunlar bahane değil Şevkat, bunlar bahane değil. Ben de günde bin tane şey hallediyorum ama hiçbir şey unutmuyorum.
Bana bak. Senin bu hallerin hal değil, uyandırayım ha. Gelip geçicidir diyorum, sabrediyorum. Ama sabrımı daha fazla zorlama istersen.
Zorlarsam ne olurmuş?
Bu hareketlerini yapmaya devam et, o zaman görürsün ne olmuş.
Görürüz bakalım ne olurmuş.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Allah Allah. Niko. Acil durum var kardeş, konuşmamız lazım.
Olmaz Şevkat. Ben kendi dertlerime çare bulamıyorum. Sana asla yetişemem.
Ya o zaman kolektif bir çalışma yapak kardeş. Önce sen bana anlat, ben seni dinleyeyim. Sonra ben sana anlatayım, sen beni dinle. Kriz masası kurak yani.
Bak bu olur.
Tamam. O zaman arabada buluşuyoruz.
Anlaşıldı.
Esin'in sağ solu son zamanlarda hiç belli olmuyor Niko.
Aynen Bahar da öyle. Durup durup bana patlıyor.
Oğlum o yine iyi, sade sana patlıyor. Bu tam bir el bombası. Ne zaman kimin elinde patlayacağı belli değil.
Yo öyle deme Şevkat. Bu ufacık evde kaçacak delik bulamıyorum. Sanki kapana sıkıştım. Ne dedi biliyor musun? Git kendine ev tut dedi.
Tuttun mu?
Evet. Gerçi e, şartları pek uygun değil ama hayatın şartları beni buna zorladı. Ee Şevkat, şimdiden evimi özledim.
Ben de eski Esin'i özledim. Ha. Ya böyle ikimiz de dertli olunca zevkli olmuyor lan Niko.
Hmm, bir çare bulmalıyız. Bize üçüncü bir kulak lazım.
Ee kardeş, ne diyorsun bu işe?
Ne bileyim abi. Simit verin mi? Yeni aldım fırından çıtır çıtır.
Bize simit verme, akıl ver.
Abiler, vallahi sizin durumlar karışık. Birer simit alın, gevrek gevrek yersiniz, çözersiniz sorunu.
İyi ver bakalım oradan iki yerden ha. Al. Sağ olasın. Hadi iyi günler.
Ee, Şevkat, bu akşam e, sen de kalayım mı?
İyi kal. Şöyle simidin yanına bir de üçgen peynir alırız. Bir de çay demleriz. Akşama da onları gömeriz.
Ne? Yemek yok mu?
Yok var. Portakallı ördek yaptıydım da ben fırına attım. Biraz geç pişiyor ya, o pişesiye simitten idare ederiz.
Anladım, anladım. Tam takır kuru bakır yani.
Aynen öyle. Kıtlık zamanı gibi.
Hmm. Esin nerede?
Öyle.
Bence onu da çağıralım. Yani bak, bak, bak dinle, dinle. Yani hmm, derdi neymiş bence sormamız gerekiyor. Böyle ikimizin arasında herhangi tahminlerle bu iş olmaz.
Ya kardeş, bırak takılsın, hiç dokunma ya. Bak ne güzel böyle sessiz sakin kafa dinliyoruz ya. Bu belki fabrika ayarlarına geri döner. Hiç sen karıştırma, sabah konuşuruz.
Al işte. Yanlış getirmişsin. Özellikle sipariş Bilirsin mantar istemiyorum diye. Ya bunun üstü mantar kaynıyor. Ben bunu böyle yiyemem ki. Ama sen yiyebilirsin. Yiyeceksin de. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç diyorum, yiyeceksin şunu. Sen yiyeceksin.
Dur, ne yapıyorsun Esin ya? Aa, delirdin mi?
Yiyecek bunu. Madem yanlış sipariş getirdi yiyecek. Böyle böyle öğrenecekler doğru sipariş getirmeyi.
Tamam, tamam kardeş. Sen hadi şu pizzanı al, hadi git. Kusura bakma.
Al şunu, yemem ben bunu.
Tamam, kusura bakma, hadi. Ne yapıyorsun ya? Bebeğin ne suçu var? Ne bağırıyorsun bebeğe ya? Onun eline ne veriyorlarsa onu getiriyor.
Doğru söylüyorsun ya. Ben de iyice delirdim. Çocuğun ne suçu var? Bütün suç o pizzacı dükkanında. Yerle bir edeceğim! Yerle bir edeceğim!
Dur, dur Esin ya. Aa, iyice delirdin ha. Bak gece gece mahallede bağırttırıyorsun beni ya. Ne oldu sana ya? İçine egzoz mı kaçtı ya? Bakayım. Yo, cildi yeşermemiş. Bakayım gözlerine bak. Yo, gözlerde sararma da yok. Bakayım kafa dönüyor mu? yüz seksen dönüyor mu? Tam dönmüyor da, yüz seksen de dönmüyor. Yok abi, bunu bir doktora götürük olmazsa biz.
Komple kafa sokalım.
Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Yerle bir edeceğim o dükkanı!
Hey, hey, hey.
Ya bırak! Bırak!
Tamam aç kardeşler.
Ya bırak!
Aç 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 aç.
Anladım anladım ben. Gel.
Bırak ya! İnsan böyle taşınmaz ama.
Gel gel gel.
Bırakır mısın? Halı mıyım ben ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şevkat bu ne? Bu omlet olmamış. Yani bu omlet olmamış, bu menemen olmuş. Şuraya bak, vıcık vıcık. Bir de yanına ekmek getirmişsin. Omletle ekmek mi yenir? Hı? Omlete ekmek banılır mı? Ama bak, buna banılıyor. Bak, banılıyor. Neden? Çünkü bu bir menemen. Bu bir omlet değil. Omlet nasıl yapılır? Omleti yapmak için ayrı bir kapta yumurtaları önce güzelce çırpacaksın. Sonra iyice katılaşana kadar yaklaşık altı dakika falan pişireceksin. Ama sen ne yapmışsın? Sen yumurtaları direkt tavaya kırmışsın. Şöyle gelişigüzel bir çevirmişsin, almışsın. Ne olmuş? Menemen olmuş. Ben ne istedim? Omlet.
Çok haklısın Esin. Gerçekten çok haklısın. Yani o kadar haklısın ki bu kadar olur yani. Haklılıkta son noktadasın yani. Böyle omlet de olmaz olsun ki zaten omlet de değil bu menemen. Ee, ben bir daha tamam senin istediğin gibi yapacağım.
Dost meclisi. Fakir sofrasında muhabbet için buradayız. Bakın yumurtalar kırıldı. Masanın diyeti ödendi. Rica ediyorum bir omlet için kalp kırmayalım. Bence yönümüzü normalleşmeye çevirelim. Esin kardeşim rica ediyorum sen de artık normal haline dön.
Her şey normalde, bir ben mi anormalim ya? Dünyanın en kolay şeyini istedim ben. Omlet istedim. Yaparım ben kendi omletimi kendim. Mis gibi de yaparım.
Yani var ya Esin de kendine benzettin ha. Yani sosyetede büyümüş, Fransalarda eğitim almış bir ressam kızı en sonunda atar gider canavarına benzetti.
Kardeş benim ne kabahatim var la?
Yani kızın içindeki psikopat ortaya çıktı. Yani seninle beraber ola ola içindeki canavarı ortaya çıkarttın yani. Üzüm meselesi, baka baka olayı.
Yok. O e, geçici bir olay. Yani Esin'e ara sıra öyle eser.
Yani hep geçicidir zaten bu durumlar. Mesela insan uykusunda öfke krizine girmez. Önemli olan kendine ve etrafına zarar vermeden bu meseleyi çözmek, haddini aşmamak. Da maşallah Esin herkese atar gider ya. Ya Bahar'a bile çıkışmış.
Sorma kardeş ya. Vallahi ben de bu kızla ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bir de kabul etmiyor ha. Hep haklı, hep haklı yani. Haklı doğmuş. Sanki haklı olması onun her şeyi yapması anlamına geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ne var?
Sen bir de benim dedikodumu mu yapıyorsun?
Ne dedikodu yapması kızım? Arkadaşlarla laflıyorduk ya.
Hmm, duymadım sanki ben. Yok ben hep haklıymışım, her zaman haklıymışım. Her şey hak hukuk değildir. Benim duygularım da var. Bazen sinirlenebiliyorum. Ne var?
Esin, duyguların kabardı, sinirlerin zıpladı diye her önüne gelen dövemen. Ondan sonra bak başın yanar, çok can yakan, pişman olun. Bak ben söyleyeyim sana, dinle.
Ya ne söylüyorsun sen bana, ne söylüyorsun ya? Ben seni dinlemek zorunda mıyım? Sen uzman mısın öfke kontrolü konusunda? Bilir kişi misin sen ya? Bak bana akıl verme Şevkat, senin aklını alırım ha.
Esin, canım hadi gel gidelim biz bir oturalım, kahve içelim, sakinleşirsin. Hadi.
Sakinim ben ya, sinirli falan değilim. Ayrıca ben bu mahallede esnaf değil miyim ya? Benim böyle bağırmaya falan hakkım yok mu? Rahatsız mı oluyorsunuz? Rahatsız olan gitsin o zaman.
Yok canım öyle bir şey. Ay, hadi gel gel galeriye gidelim gel. Gel sen gel. Gel. Heh.
Hop, ayakkabım çıktı.
Ay dur tamam ver bakayım bana onu. Yürü.
Görüyorsunuz değil mi? Resmen kabadayı kesildi başımıza ya.
Ya o kılçık herif gelmiş buraya, bunun resimleri hakkında böyle lagaluga etmiş ya, onu sindiremedi. Sanatçı olsa sindirir yani. Bak ben sanattan anlarım. Bedri Baykam benim akrabam olur. Yani geldi buraya ona şey ettirdi yani.
Ya ne diyorsun ya? Allah Allah. Ne bak şimdi gidek de kızın resimlerini mi övek? Ya da buldum la en güzeli bak o herifi çağırak buraya, o eleştirmen bebeği. Şurada iyi bir dövek.
Ha, evet, evet, evet dövelim. Dövelim, dövelim.
O, o çözüm yolu olmayabilir bence.
Bence şiddet ilk çözüm olmalı ya.
Şevkat, böyle mal taşıma için yardım falan istersen bana söyleyebilirsin, haberin olsun.
Koçum senin ödevin ödevin yok mu lan?
Yoktu galiba.
Ne demek galiba?
Yani hatırlamıyorum tam. Hem zaten hoca ödevleri tam zil çalarken söylüyor. Hiçbir şey duyamıyorum. Hem zaten verdikleri çalışma kağıtlarını da okulda unuttum.
Ah oğlum o zaman hadi giy montunu da hemen gidek okul kapanmadan alak gelek.
Montum neredeydi benim ya?
Aa, kahvede kaldı.
E aferin Emrecan. Ya oğlum montunu niye unutuyorsun sağda solda? Yapma ama böyle. Hadi koş al gel montunu hadi.
Ya boş ver. Hem zaten üşümüyorum, idare ederim.
Bırak bakayım o sepeti. Şuradan bir yumurta al gel bana. Yok bana verme. O yumurta artık senin sorumluluğunda. Bütün gün yanında taşıyacağım onu. Ama dikkat et bak. Kırmak, çizmek falan yok. Akşama kadar birlikte takılacaksınız. Hadi bakalım. Birbirinizi kırmayın.
Ha usta şey vardı ya bana da yok.
He. Senin o bir günde altı yumurta kırdığın gibi yani.
Koşma be öyle deli danalar gibi.
Allah Allah, deliyim ama dana değilim, tamam mı? Şş, hey yeter be. Car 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 ne bağırıyorsun sen, bu da kafa.
Bağırırım tabii be. Gerekirse ben bu mahalleyi ayağa kaldırırım. Çiçeği burnunda gelinim ben be. Ben kolay gelmedim bu mertebeye, tamam mı?
Üstüme iyilik sağlık.
Bana bak. Bağıracaksan da git başka bir yerde bağır. Ben dükkanımın önünde ses istemiyorum.
Ne olur canım, tabloların mı incinir?
Hayır canım. Ama sen böyle konuşmaya devam edersen senin bir tarafların incinecek.
Ee, Esin şimdi bağırmadılar ki ya. Yani sonuçta burası çarşı. Yani ağzı olan herkesin konuşabildiği bir yer. <laughs>
Sen ne karışıyorsun be? Kıvırcık marul. Sen git havuçlarını düzenle. Bizim aramızdaki ilişkiye de maydanoz olma.
Ben ne dedim şimdi hanımefendi? E, yani...
Üzeyir! Bak maydanoz olma diyorum, sen hıyarlığa doğru koşuyorsun, benim canımı sıkma.
Bu iyi cozuttu, bu Cevdet Bey'in kızı da iyi cozuttu. İyi kaçırdın galiba sen.
Ne yap?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.